Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Slovakya Ukrayna ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Slovakya oynadığı en son karşılaşmada Galler'i ve San Marino'yu dört sıfır yenmiş. Norveç'te bir bir berabere kalmıştı. Avusturya iki sıfır mağlup olup Bosna Hersek'i iki bir mağlup etmişti. Ukrayna'nın form durumuna baktığımızda Moldova'yı dört sıfır yenmiş, Polonya'yı üç bir yenilip Almanya ile golsüz berabere kalmıştı. İzlanda'yı ve Bosna Hersek'i ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti. Slovakya ile Ukrayna arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı sıfır iki çifte şans. Riskli tahminim ilk yarı bir buçuk alt. Güney Amerika Kupası'nda Arjantin ile Kanada karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Arjantin oynadığı en son karşılaşmada Guatemala'yı dört bir, Ekvator'u bir sıfır, Costa Rica'yı üç bir, El Salvador'u üç sıfır, Brezilya'yı bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. Kanada'nın form durumuna baktığımızda Fransa ile berabere kalıp Hollanda'yı dört sıfır yenilmişti. Trinidad Tobago'yu iki sıfır yenmiş. Jamaika üç iki mağlup olup deplasmanda Jamaika iki birlik skorla mağlup etmişti Kanada. Arjantin ile Kanada arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu bir, riskli tahminim ikinci yarı bir iki çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.